Şöyle giyindim. Buraya girelim bakalım. Ayaklarım ıslanacak bak.
Ama bunu bilmiyorum.
Onu tut sadece. <laughs> Kadı Kalesi yazıyor. Kendimi de çekeyim. Şöyle giyindim. Gözlük bayağı iş yapıyor. Hem kar gözümü almıyor. Şöyle telefonu da açtım. Navigasyondan gidiyorum. Hem de gözüme kar girmiyor. Çok iyi. Gözlük kış günü takılır. Kazak giydim. Üstüne polar giydim. Üstüne de bu su geçirmez kar kayak montunu giydim. Burada güzelmiş. Sonra olmadı bir bakarım buraya da. Böyle bayağı hediyelik şeyler var. Dükkanları var. Bunlar da güzelmiş ya. Vallahi. Ne bu, çan mı? Böyle çoraplar falan var. Az önce kapı açık olsaydı içeride biraz ısınırdım. Bataryayı değiştirirdim. Oh, insanlar burada kar yokken oturuyor. Şu bankta oturuyor. Şurayı izliyor işte böyle. Vallahi bayağı da yüksek. Bayrağımız da burada. Böyle manzara böyle. Şarjım %9. Kameranın şarjı %9. Girişte 20 lira alıyorlar. 20 lira normal. Şöyle yağan karın şeyini buradan anlarsınız. Bakın ne kadar, 30 santime yakın. 30 santim vardır. İşin kötü tarafı buraya kadar çıktım. Resmimi çekecek kimse yok. Lan düşmeyelim bir yere batıp. Şurada da bir türbe var. Oraya da bir hızlıca bakayım. Şarjım %6 kaldı. <laughs> Düşüyordum az kalsın. %6 kaldı. Ayaklarım ıslanacak bak. Görüyor musun ya? Emeğe saygı, videoyu beğenin, paylaşın, abone olun. Like atın, beğeni atın, yorum atın. Ulan düşmeyelim. Vallahi bir yerden düşeceğiz herhalde. Temenni Tepesi'ne çıktım, şimdi geri dönüyorum. Öyle buradaki oteller güzel ama. Şurada yolu da açtık. Ben yolu açtım, diğerleri de devamını getirsin artık. Burası da araç yolu. Araçlar buradan gidiyor. Yayalar da şuradan gidiyor. Güzel bir tepe ama tavsiye ederim. Huzur verici, güzel.
Türk müsünüz siz?
Yani Rusum ama 13 sene evet burada oturuyorum ama bunu bilmiyorum açıkçası.
Türkçe biliyorsunuz. Onu tut sadece.
Ha, tamam, sorun yok.
<laughs> Onu tut. Buradan şuraya geçsem olur mu böyle? Olur değil mi şöyle?
Ama çok küçük olacak.
Çok mu uzak olur?
Bence siz burada durun.
Burada mı durayım?
Evet. Aha.
Çok yakın. Tamam.
Aha, evet çok güzel. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir de böyle yapayım. Bakın.
Tamam, teşekkürler. Şöyle Yahya Efendi Camii varmış. Medreseli Yahya Efendi Camii 1400. Burası Ürgüp, içeri girelim bakalım. Şöyle burası da konuk eviymiş. Konuk evi, şöyle geldim oturdum. Burada Ürgüp Kalesi varmış ya, sol tarafta gösteriyor. Burada bir yer mi?
Ürgüp Kalesi.
Kadı Kalesi yazıyor. Kadı Kalesi.
Bilmiyorum ya.
Sol tarafta olması lazım herhalde de.
Temenni Tepesi var ama Temenni Tepesi var.
Ha? Tepeye çıktım. Tepeyi biliyorum. Da burada bir yerde gösteriyor ama. Burada sağlı sollu hem oteller var hem yerleşimler var. Şöyle yolda yürüyorum kaldırım kar içinde. Arkadan bir tane dayı korna örttürüyor 06 plakalı. <laughs> Bir de şey yapıyor, burası yol diyor. Geri zekalı, ben bilmiyorum benim yol olduğunu. Angut. Şöyle çıktım yürüyorum bir. Amacım planım yok. Adres sordum, adam tarif etti biraz. Burada pek turistik bir yer yokmuş. Öyle yürüyeceğim biraz spor olsun diye.
Güzel, karda yürümek güzel. Hitit Otel. Burası Ürgüp daha çok Mardin'i andırıyor. Biraz daha şey, taş yapı ağırlıklı yani. Göreme'de daha çok öyle peri bacalarının için hani oyup otel vesaire yapıyorlardı. Burası kesme taştan yapılmış binalar, oteller ağırlıkta. Göreme'de iki kattan fazla izin vermiyorlardı. 2,5 kattan. İki kat artı teras zannedersem, tam bilmiyorum onu. Fazla izin vermiyorlardı. Burası daha aynıdır muhtemelen. Şöyle biraz yürüdüm, dönüşe geçiyorum artık, yeter. Merkeze gidiyorum. Biraz da orada oralarda dolaşayım. Bir yerde oturur bir şeyler içerim. Kulağımda kulaklık, piyano çalıyor. Karda yürüyorum şöyle. Çok fazla konuşmaya da gerek yok. Şöyle ara sokaklara gireyim dedim bir. Şuradan sola dönelim bir. Videoya çekeyim mi seni? <laughs> Gel. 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 Şöyle Ürgüp'teyim, gezecek, yemek yiyecek yer arıyorum işte bir. Burada bayağı yerli turist var. Yabancı turist göremedim. Pek ucuz olduğu için yerli turist bayağı var. Bayağı demeyeyim de var. Şöyle arkada bir yerde bir yemek yedim. Lokal bir yerde, yani bölgesel yerde. 100 lira artı ayran 25 lira, 125 liraya yemek yedim. Karnımı doyurdum. Aa, su aldık. Suyun parasını aldım mı bu ya? Öyle burada ciğer yağ satan yer de var. 550 lira. Uygun yerler de var. Burada ucuz yerde yedim işte, uygundu fiyatı. Göreme'de yeseniz 280'den aşağı, 250'den aşağı, 300'den aşağı yemek yiyemezsiniz. Şöyle hostelimden çıktım. Ürgüp'ü gezdim biraz. Yemek falan yedim orada. Hostele geldim, ayaklarım sırılsıklam olmuş. Hem çorabım hem ayakkabının içi. Çorabı değiştim. Ayakkabıyı da makine vardı. İyi bir fön makinesi vardı Allah'tan. Bayağı uğraştım. 20 dakika falan, 15 dakika. Onunla kuruttum. %100 kurumadı ama %95-90 kurudu. Şöyle müzik de çalıyor. Öyle dışarı çıktım, yürüyorum bakalım ya. Bir kahve falan içerim, bir yerde otururum biraz. Şöyle güzel bir kafe var burada da. İçerisi bomboş. Yarın 11'de çıkış yapacağım.
Buradan Erciyes'e kayak turlar düzenleniyor. Ne kadar diyordu o çocuk? Kaç avro diyordu ya? Yani 2500 liraya tekabül ediyor işte. 2500 lira yol, kayak takımı, kıyafet vesaire hepsi dahil 2500. Kendi imkanınızla gitseniz ne kadar tutar? 1500-2000 falan tutar herhalde. Biletle beraber 2000 falan bulur herhalde. Şöyle hostelime geldim. Birkaç parça hediyelik aldım. Hostel böyle işte, burası hostelim. Gecelik 480 lira. Onu nerede bulmuştum? World Hostel diye bir uygulama vardı. Orada buldum. Burada Malezyalı bir arkadaş vardı, o gitti. Bugün. Onunla İstanbul'da görüşürüz bir daha. Şurada yatıyordu. Hostel böyle işte. Kurutma makinesi var. Güzel çalışıyor. Ayakkabımı kuruttum onunla. Yoksa ayakkabım sırılsıklamdı vallahi. Şöyle işte dışarıda böyle. Burada yatan arkadaş, örnek veriyorum, kafası burada ya, böyle şöyle bir manzara görüyor. Ya da şu perdeyi aralım. Bataryanın şarjı bitti. Manzarayı gösteriyordum en son. Örnek veriyorum, burada yatan arkadaş şöyle kafayı uzatsa şu perdeyi açıyor. Şöyle bir manzara görüyor işte, bakın. Peri bacaları. Şöyle 480 liraya uygun yani üst ranza bile. Şöyle bir manzarayı sabaha kadar izler bakın. Burada yatılır aslında, keşke burada mı yatsaydım, ne yapsaydım. Ama yatağı şey yaptık bir defa. Yatak değiştirirseniz 3 euro diyorlar. <laughs> Bak konuşur değiştirirsin, bir şey olmaz da. Priz var şurada. Şurada priz var. Benim yatağa da yakın sayılır priz. Yani harika bir hostel değil ama hani çok gürültü ama gürültü oluyor işte burada. Belki şu tarafta olmuyordur ama orada jeneratör çalışıyor. Onun haricinde gürültü olmuyordur belki. Burada hem altta ses geliyor hem yanda geliyor. Koridorda ses geliyor. Bir de burada dolapları var herhalde. Oradan ses geliyor.